Yavaş döktürecekler, dur.
Dur üstüne üstüne bindiler.
Kızım. <laughs> Gülmiray! Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar hemen hemen Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. altı ay sonra kara çaydanlığı çaydanlıktan çıkar, çantadan çıkaracağız. Bugün çayda, kara çaydanlıkla dağda çay içeceğiz. Gerçekten hani adam dağda çayı özlüyor. Yani şimdi hem kırağı düşüyor arkadaşlar. Biraz geç salıyorum, yedi buçuk sekizi buluyor. Hem de sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Oraların otu çok güzel. Yani doyuyor hayvan. O yüzden çili havada ne kadar geç salarsak o kadar iyi olur. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Geç kaç oradan, çantaya geçme.
Yaylada işim olmaz bu sürece arkadaşlar. İşte geleceğim buralarda, burada arkada o çeşmenin olduğu yerde. Yani iki üç gün bu tarafa, iki üç gün o tarafa, üç dört gün başka tarafa. Yani hep aynı yere gitmeyin ha. Ot yok mu? Ot bastı arkadaşlar. Bu memleketlerde, bu dağlarda bir tek hayvan yok. Bu dağlarda otlar kalıp gidiyor. Önceden köylüler birbirinin yerine geçtiğinde bundan dolayı bile kavga ederlermiş, şey yaparlarmış ama şimdi ne kavga edecek adam var. Ha, kimse kavga etmesin ama ne kavga edecek adam var, ne dağın otunu yiyecek hayvan var. Ha işte öyle. Arkadaşlar kuzuyu buldum burada işte. Şu mantar bir keseyim ben şuradan. Bugün dağda çayla beraber mantar közde süper olur. Derya kuzusu bu. Aa, ciğer ciğer. Arkadaşlar çay içeceğim yere geldim. İşte burada ateş yakacağım şurada. Şu koyun su istiyor. Su arıyor koyun. Şuraya şimdi aşağıda su var. Oraya gideceğim. Orada koyun sulayan, sulayıp tekrar bu tarafa geleceğim. Bunu bu sene götüren arkadaşlar. O abiyi göremedim. Numarasını bulamadım. Ama bir şekilde ulaşacağım ben ona. Bu tenteyi götüreyim bu sene. Ot süper. Şuna. Arkadaşlar bu zamanda var ya böyle su burada gerçekten bulunmaz bir nimet. Servet gibi bir şey. Şuraya baksana maşallah ne güzel akıyor su. Şimdi burada koyun suyunu içecek. Tekrar geri döndüreyim, orada yatacak koyun. Çünkü burada geçen sene suladığım için buraya su olduğunu biliyor, buraya geliyor.
Burası da şeyin Ahmet abinin elektrik panel koymuş. Buradan buranın arkasında şey var. Kiraz bahçesi var. Buradan oraya su basıyor elektriğiyle. Vallahi süper. Evet arkadaşlar. Şimdi bu yolun siftahını yapalım. Dağda çay siftahı. Arkadaşlar şu biz şunlara burada çalma diyoruz. Bunun kurusu ateş tutturmak için birebir. Süper bir şey. Şu otları yolayın ha. Yanmasın. Bir tutuştursak ateşi buraya söndüremeyiz. Şu sesi bile özlemişim. Çaydanlığın suyu doldurma, doldurma sesini be. Şunu gölgede bırakayım. Arkadaşlar mantar buldum ama iki tane buldum ha, var. Küçük küçük, küçük daha yeni çıkmaya başlamış. Onları almadım büyüsün diye. Akşama kadar büyüsün, aynı geldiğim yerden gideceğim.
Bunlar da geçen sene topladım. Bak burada hiç gelen olmamış buraya. Ulan bu ne böyle kayış gibi ya. Kopmazsan yanacaksın. Ne kızım ha? Ne kızım? Şimdi buraya atacak arkadaşlar koyun. Arkadaşlar vallahi neredeyse yakayazık dağa. Ben koyun daha ileri gitti. Orayı döndürmeye gittim. Geldim bir baktım hemen bozoktan tutmuş. Allah'tan ceket şeyin üstünde ceketle söndürdüm. Şuna baksana da bura bir gitseydi önüne geçemezdim ben buranın. Ondan sonra derdini anlatayım yok uğraş. Çayım da kaynamak üzere. Bakalım ben kaynamış mı? Su azalmış içinde bunun ya. Evet arkadaşlar. Bir altı ay aradan sonra dağda ilk çayımızı içiyoruz. Yani yaylada bizim dağda böyle dağda pişirmek ayrı, evde pişirmek ayrı çayı. Haydi bana afiyet olsun. Mantarlar da iyice suyu çıksın. Onlar da köz attı mı değme keyfime. Ulan nereye gider? Benim anlamadığım şu yatan koyunlar yayılıp karnını doyururken şu öbür sağa sola dolananlar niye dolan, ben ona hayret ediyorum.
Arkadaşlar şehirden sucukları getirdim geldim. O hani bir tane koyunu kendimize sucuk bastırmış. yirmi dört kilo geldiydi koyun kemikli. on beş kilo sucuğu çıkmış. Yani kilosunu doksan T L yapıyorlar. Kaç para verdim? bin üç yüz lira mı? bin üç yüz beş lira mı para verdim şeyine. Yani sucuk yapımına getirdim geldim. Evin önünde mangal yaptık. Sucuk mangal gerçekten var ya on numara ya. Şimdi sonra öyle yapacağız. Her sene bir tane koyunu kesip sucuk yaptıracağız. Dün Abdullah'a izin aldık okuldan. Hem gittim şehirden sucuğu getirdim geldim. Hem Damı, Bozkır İlçe Tarım'a koyuna damızlık koyun ve yetiştirme birliğinden bir tane görevli geliyor. Oraya hayvanlarımızın listesini veriyoruz. Aidatını şeyini yatırıyoruz. Hani destekleme için. Ondan sonra gittim dükkanın vergisi, ondan sonra arabanın bandrolü duruyordu. yedinci ayın bandrolü. Onları yatırdım. Yani bir günde üç tane işi birden hallettik. Ondan dolayı Abdullah izin aldık okuldan. Çünkü arkadaşlar bu hayvanı emanet edecek, bırakacak biri yok. Gülmiray olmasa Emiş Hanım da bakar da Gülmiray var işte olmuyor. Nereye gider? Şuna baksana sen şuna. Hey! yirmi beş olsaydı şimdiye zaten durmazdı burada. yirmi beşin belki şurada yirmi beş gün ömrü kaldı.
Mantarın içine üstüne tuzu attım arkadaşlar. Tuzla beraber mantarın suyu çıkmaya başladı. Şimdi o su köze mantarı koyduğumda suyla beraber pişecek. Bak o zaman derman yetmez. Ama fazla yemeyeceksin. Sadece üç tane yiyeceğim. Belki dokanır mokanır sakatlık yaparız. Bir şey yaramaz. Dağın başına tek başımıza. Hey! Arkadaşlar koyunu aşağıdan yattığı yerden kaldırdım. Buraya çıktı geldi. Burada da var ya ot nasıl ya. Sanki şu an uzandığım yer bile döşek gibi. Ama burada gene çok. Hayvanın olmadığı yerde gene çok. Üzerimde bir sürü gene yakıyorum çakmağla. Yarısı zaten çıkmıyor. Arkadaşlar burası neresi? Burası Konya'nın Bozkır ilçesi Üçpınar Köyü Babıçı Yaylası'nın Babıçı Köyü yani hem iki tane isim var. Hem Üçpınar hem Babıçı diyerek geçiyor. Burası Babıçı Yaylası'nın karşısında kale yıkıntısı. Hani öyle bildik biz, öyle büyüklerimizden öyle duyduk. Burası var ya şu gördüğünüz komple şöyle şu ilerideki taşlardan Yani bayağı büyük yani. Bu memlekette de taş yok bak. Bu dağlarda hiç taş yok. Bura bizim büyüklerimizden, atalarımızdan duyduğumuz hep bura kale yıkıntısı, kale yıkıntısı diyerek geçiyor. Ama kale miydi yoksa <clears throat> burada bir hangi bir veyahut da bilmiyorum artık neyse konaklama yeri gibi bir yer miydi? Eskiden daha çok eski. Belki Roma zamanından kalmadır bura. Yani burası öyle bir yer. Her tarafını kazmışlar. Şu hele öbür tarafların, karşı tarafların her tarafını kazmışlar. Karşı yerlerin ismi işte Babıtçı Yaylası arkadaşlar. Orada hiç oturan yok. Zamanında bundan yirmi sene önce hep evleri yaptılar, şey ettiler. Şimdi kimse gelmiyor. Bir tanesi yaptı, ondan sonra o da yaptı, o da yaptı, o da yaptı derken herkes ev yaptı. Nereden baksan elli altmış tane ev vardır yani kesin. Ama şimdi gelen yok, giden yok. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bu dağların var ya, gördüğünüz, görebildiğiniz bütün her yerin otları öyle duruyor. Hiç hayvan yok. Ne inek var, ne tana var, ne koyun, ne geçi. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, artık bir arı sezonu daha bitti. Daha götürmezlerdi ama bu sene bir dedim ya, o benim gördüğüm aylar birçok arıcıya zarar verdi. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hemen çekti gari. <laughs> Arıcının göçüm zamanı geldi.
<laughs> Ya Mehmet abi, arısan kadar yiyecek mi?
Vallahi ne bileyim işte ısırmasın diye.
<laughs> Kolay gelsin.
Yemesin diye şey yaptı çok. Sağ olasın. İbo ne yapalım ya? Vallahi koyun.
Ee, Ömer dayı hoş geldiniz.
Sağ olasın. Sağ ol müdürüm.
Ayının korkusundan erken kaçıyorsunuz ha. <laughs>
Hemen reklamı da yapıyorsun ha.
Evet arkadaşlar değil. Ayıdan millet korkusundan gidiyor.
Ama şuraya iyi olmuş ha. Vallahi.
Şu bir babaya. Gel lan buraya.
Arkadaşlar yavru köpeklere artık ekstra süt ve yağlı karıştırıp veriyoruz.
Gel lan buraya.
Çünkü biraz büyüdükleri için anneleri, annesi doyurmuyor babi.
Gel lan buraya.
Değil mi kızım?
Tabii.
He? Bu kızım ha.
Baba döveceğim diyor, korkuyor.
Yok kızım diyorum, ne diyorum, bu benim çiçeğim ya.
<laughs> Ben de bunu seviyorum.
O şimdi yani niye böyle duruyor biliyor musun?
He.
Yavrularımı götürecekler değil.
Yok götürmeyeceğiz bir tanem tek baba. Ufağın yanında vardı.
Ama bak.
Ufağın yanında. Lan niye bakıyorsun?
Yediler bak bayağı.
<laughs> Üstü üstü binecekler diyorsa bunlar. Gelme sakın, yağ yedin sen. Sen yağ mı yedin? Evet yemiş.
Yemiş mi o?
Yemiş. Gel lan. Nereye gidiyorsun?
Kızım sen de götüreceksin bu koyunu.
Hayır.
Neden?
Ne işin var içinde?
Onun çişi gelmiş de tuvalete girmiş.
İyi, iyi.
Değil mi kızım?
Bakayım yavrum. Emek de. Ha, bu da.